Of ya. Benim oğlum nerede ya? <laughs> Kocacığım da kayboldu. Acaba kocacığım nerede? Neyse. Biraz oturayım ben. Ay. Uyuyacağım ben. Hı? Zil çaldı. Acaba neden zil çaldı? Kapıyı açsam mı acaba? Bilmiyorum. Kapıyı açacağım ben. Siz de, siz de kimsiniz? Yat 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 yat. Ben polisim. Burada bir olaylar olduğunu öğrendim. Ee, bu olaylar sizinle alakalı demek ki. Söyleyin hadi. Nerede o kaçaklar? Ne kaçağı ya? Ben kaçak, ben, ben kaçak bilmiyorum. Demek bilmiyorsun. Arkadaşlar gelin. Şu aramızda kalsın. Ben polisim. Evet. Söyleyin hanımefendi. İki kaçak nerede? Onları kameradan izledik. Onlar bir yere gitmiş. Nereye gitmiş onlar? Ya ben kaçak bilmiyorum. Bilmiyorum kaçak. Lütfen gidin başımdan. Korkmaya başladım. Kocacığım zaten kayboldu. Kocacığın kayboldu demek ki. E nerede kocacığın o zaman? Hadi buna cevap ver. O ki kaçak belki onlardır. Ne? Benim kafam karıştı şimdi. İki kaçak benim kocacığım yani. Öyle bir şey olamaz. Asla olamaz. Ben inanmıyorum size. Yalan atıyorsun. Tamam efendim, bakın elimde bir tane kelepçe var. Şimdi ayıp olmasın size zoppa çıkaracağım ama elimde bir tane kelepçe var. O kelepçeyle mahkemeye gitmek istemiyorsanız burada her şeyi dökün. Ben bilmiyorum, bilmiyorum. Oğlum. Oğlum neredesin? Neredesin oğlum? Baba. Gel, gel buraya. Oğlum. Ay şimdi ne yapacağız oğlum? Baba bilmiyorum. Aa gözlük orada. Dur bak şu gözlüğü alayım. Evet, <laughs> zaten gözlük burada. Evet baba, ben bu gözlüğü hep saklıyordum. Aslında portal canavarı bendim. Seni kurtarmak için geldim. Oğlum sana söylemiyorum. Tamam, ben de bir ajanım. Ben kaç yıldır ajanlık yapıyorum ve sizi korumaya çalışıyorum. Şimdi seninle bir takım olup Maceraya atılacağız. Hazır mısın? Evet al. Baba gözlükten bir mesajı var. Dur bir dakika. Mesaj açıl açıl. Annem. Annem zor durumda. Baba hemen gitmeliyiz. Annemi polisler sorguluyor. Yani birazdan eğer gitmezsek annem hem mahkemelik olacak hem de hapis olacak. Hemen gitmeliyiz baba hemen, ama görünmez olmamız lazım. Şimdi ikimiz de portal canavarı olacağız yani şimdi. Ama sen portal canavarı değilsin doğru ya, ama sende görünmezlik var. Sen görünmez olacaksın, ben de portal canavarı olacağım. İlk önce ben onları bayıltacağım. Sonra sen de onları başka bir yere göndereceksin. Tamam baba, anlaştık mı? Anlaştık oğlum. Çak. Ah, çak baba. Şimdi hadi gidelim. Portal olma zamanı. Şu gözlüğü takayım da. Evet. Şu gözlüğü taktım. Evet. Şimdi başlayalım. Hanımefendi, bir şey söyleyemiyorsunuz biliyorum ama lütfen söyleyin. Bakın size bir zarar vermek istemiyoruz. Kalk. Kalk o koltuktan. O koltukta öyle oturamazsın sen. Burası benim evim. Saygısız. Hanımefendi bakın elimde bir kelepçe var. Bu kelepçe sizi hapis ederim. Sen ne kadar kötü bir insansın ya. Böyle insanlar böyle yapmaz. Kanun böyle değil. Sen kanunu çiğniyorsun. Evet, çünkü kendi kafama göre yapıyorum. Hanımefendi korktunuz mu benden? Hadi bakalım anneme zarar vermek ne demekmiş göreceksiniz. Ben de bakın ona kadar sayacağım. Cevap vermezseniz hapishane mahkeme sizi bekliyor. Sen ne kadar kötü bir insansın ya. Senin kadar kötü bir insan görmedim ben. Çık evimden çık. Evet hanımefendi, galiba bir şey söyleyemiyorsunuz. Arkamda bir şey mi var? İşte. Şimdi hanımefendi ona kadar sayıyorum. On. Tamam. Say. Kurtaracağım. Hadi oğlum hadi hadi yapabilirsin hadi. Hadi yapabilirsin. Hadi yapabilirsin. Efendim. Efendim arkanızda birisi var, tuzak. Ah, sen. Demek ki o kameralara yakalanan kaçak sensin. Gel buraya. Benimle savaşmak istiyorsun öyle mi? Sana savaş. Wow.
Seni yok edeceğim. Seni yok edeceğim. Aa, oğlum sen misin? Ha, biraz oğlum sandım. Özür dilerim. Tamam. Oğlum ne çalışıyorum oğlum. Şimdi onu öldürme zamanı. Oh, hanım gel buraya hanım. Kocacığım, ay, kocacığım, ay, kocacığım, ay. Sizi çok özledim. Bu portal canavarı kim? Tamam. Hanım sana gerçekleri söyleyeceğiz ama bayılma, tamam mı? Şimdi sana gerçekleri söyleyeceğiz. Ne gerçeği ya, ne gerçeği? Biz, biz aslında ajanlarız ve bu portal canavarı da benim oğlum. Sana biraz garip gelebilir ama. Bayıldım. Ah. Dur dur dur, bayılmış kadın. Şu gözlüğü de kaybet, kaybet şu gözlüğü. Cebime koydum ben. Gerekiyor ağzın. Şimdi annem uyandı mı diyeceğim. Ona lazer mi sıksam bilmiyorum. Lazer sıkarsam uyanır mı? Hayır hayır hayır. Hayır. Sakın bir şey yapma. Lazer falan sıkma. Sen bana yalan söyledin. Ya oğlum sen ne yaptın ya? Sen ne yaptın? Anne biz dünyayı kurtarmak için uğraşıyoruz ama sen bize yaptığına bak. Az önce senin sen burada mahkemelik olacaktın, hapis olacaktın. Bizim sayemizde kurtuldun işte. Ama anne buradan uzaklaşmamız lazım. Çünkü bütün haber herkese gitmişti. Şu an... Ah. Dur bir dakika, haberlere bir şey çıktı. Baba televizyon aç, televizyonu. Biraz boğazım ağrıyor, evet. Evet. Hanımlar, beyler, çocuklar. Dünyada iki tane kaçak bulunuyor. Yok, kaçakları bulmamız lazım. Zaten polisler bulacak. O yüzden o kaçaklar bir önce bulunsun. Onu istiyoruz. Ve bu kaçaklar kim? Kim bunlar? Bu kaçaklar kim? Evet. Yüzleri biraz garip olabilir ama yine de onları bulmamızı diliyorum ve şuraya bir iki fotoğraf bırakıyorum. Bu kaçaklardan biri onlar. Evet. O yüzden onları bulmamız biraz zor olacak ama yine de inşallah buluruz. Evet. Sonra Ne yapacağız şimdi? Zil, zil çaldı, zil çaldı. Zil çaldı. Kapıyı açacağım ben. Anne dur. Sakın açma. Şimdi ben... Aklımda kapıyı kimin çaldığını okuyacağım. Anne kapıyı birileri çalıyor. Bunlar da polisler, yani bir sürü polis buraya gelmiş. Anne şimdi ben gözlüğü takacağım ve benim gizli sığınağıma gideceğiz. Yani gizli sığınağıma. Sen de bize gelecek misin? Ben sizinle neden geleyim ki? Bana yalan attınız. Üstüne üstlük bir sizle mi geleceğim ben? Anne kapıyı kıracaklar. Başka çaren yok. Hadi hadi. Tamam. Oh, gidelim. Nereye gitti bunlar? Her yeri aramaya başlayın. Her yeri. Her yeri aramaya başlayın. Televizyonda açık kalmış. Hadi bakalım nereye kaçabileceksiniz daha. Of. Başım. Ah başım kulağım sağır oldu. Ah. Ah. Geldik hanım. Gelin gelin, ikinizin de kulağınızı çekeceğim. Bana yalan attınız hepiniz. Hanım öyle deme ya. Biz sana yalan atmadık. Bak bizim sayemizde kurtuldun işte. Burası bizim oğlumuzun gizli sığınağı. Oğlum sen burayı nasıl satın aldın? Onu hiç sorma. <laughs> Biraz dehşet değil de nazikçe söyledim. Bilir misin diye. Tamam o zaman bu evi sen aldıysan sorun yok. Parayı verdin mi parayı? Ya bırakın parayı marayı ya. Biz burada ne yapacağız şimdi? Bilmiyorum anne, evi polisler bastı ama bir an önce onların ha- hafızalarını silmemiz lazım. Yani onların hafızalarını silebilirsek belki o eve geri dönüp evde kalabiliriz ama hafızalarını silmemiz lazım. Ya da gerçeği söylememiz lazım. Ama eğer öyle yaparsak üçümüz de hapishaneye düşeriz. Yani cidden bu olağanüstü bir şey değil. Dehşet verici bir şey. Ha yani sen şimdi diyorsun üçümüz de hapishaneye gireceğiz. Ben sizin yanınızda ortada kalacağım. Ve ben de sizin kulaklarınızı çekerim o zaman. Böyle kalırım böyle ortada. Hanım ne diyorsun sen ya, Allah Allah. Ah kulağım ah.
O, o, oğlum ne oldu sana öyle? Ne oldu baba ya? Bana bir şey olmadı ki. Allah Allah. Sizinle konuşuyoruz işte nasıl buradan çıkacağız diye. O, o gözünden çıkan lazer var ya. Bende de aynısı var. Evet ama ben bilmiyordum lazer olduğunu. Daha yeni mi söylüyorum oğlum sen? İkinci yalan ortaya çıktı. Ya hanım yapma ya. Allah Allah. Oğlum bak hastaysan seni hastaneye götürelim. Burada iyileşemezsin bak. Bir şeyler yapmamız lazım. Hayır. Baba. Benimle konuşma ne olur çünkü içimde pis bir canavar. Oğlum korkmaya başladım. Bak bir şey yapma bana. Beni yemezsin değil mi? Oğlum. Seni hastaneye götüreceğiz biz. Anne hayır hayır. Bende bir şey yok, sadece biraz uyuyalım yeter, tamam mı? Uyuyalım. Benim uyumam lazım biraz. Zaten o adamı dövdüğünden beri bir de şey olduğundan beri zaten uykum geliyor. Hadi uyuyalım hadi. Zaten geç olursa. Tamam oğlum sen öyle diyorsan. Ama senin bu babanla daha işin var. Ondan aynı yatakta yatmam. Yatmazsan yatma, bana ne? Ha. Hayır. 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 Evet yine rüyadayım. Bakalım rüya bana yine ne göstereceksin? Yine ne göstereceksin acaba? Ha? Duvarda yine bir yazı yazıyor. Eğer doğruları söylemezsen hem kendini sıkıştırırsın hem de dünyayı sıkıştırırsın. Nasıl yani, ben kimi sıkıştıracağım? Bir dakika, bu benim. Ee, o zaman ne anlama geliyor bu? İçindeki canavarı kontrol edebilmen için tek gereken şey ailendir. Ailem yani bütün durumlarımı onlara söylesem, onlar da bana yardım etse, ben de her şeyi yani kendimi kontrol edebilir miyim diyorsunuz? Bağırma, bağırma, bağırma. Oğlum ne oldu ya? Niye bağırıyorsun? Bir şey yok anne, bir şey yok. Sadece ben bir su içip geleceğim. Ah. Ay.
Nerede kaldı bunlar? Evi aradılar mı acaba? Efendim aradık ama bir şey bulamadık ama evde böyle bir şey bulduk. Yani evde bir kan lekesi bulduk. Ne kan lekesi mi? O zaman birisini dövdüler ya da öldürdüler ya da savaştılar. Her neyse. Acaba on altı yaşındaki çocuk bunu nasıl yapabiliyor? Onu da öğrenmek lazım. Efendim, onu da öğrenmeye çalışıyoruz ama size her şeyi söyleyeceğiz. Hmm. Ah. Oğlum neden uyumadın, uyumadın sen? Anne, bana yardım et lütfen. Ben de biraz dertleş. Oğlum ben seni seviyorum, her şeyi yaparım, bak ben senin yanındayım. Ne habersiniz? Ne habersiniz diyor. Şuna bak, kocacığım bile değişmiş. Hanım hanım seni görmedim, özür dilerim. Rüyamda biraz gençliğimi gördüm ya. O yüzden biraz şey oldum. <laughs> Yani ben gençken nasıl şeydim? Onu bile şey yapamazsın, bilemezsin. Neyse hanım günaydın. Canım hanım. Babakayla bana şaka yapıyor. Tamam hadi hepiniz kavga etmeyin. Şimdi bir plan kurup buradan nasıl çıkacağımızı bir de o eve nasıl gireceğimizi konuşmalıyız. Ve ah, bir an önce bu içimdeki canavarı ortadan kaldırmalıyız. Onu nasıl yapacağımızı bilmiyorum ama bir şeyler yapıp bu içimdeki canavarı içimden sökmeliyiz yani. Tamam mı? Oğlum ne diyorsun sen, ne canavarı? Hanım sen git ona, ben özel konuşacağız. Üf ne oluyor? Hepinizin arasında zaten. Gidiyorum ben. Yalnız bırakın bizi. Oğlum ne oluyor? Neden garip davranıyorsun? Ne canavarı? Baba ben rüyam... Şu kapıyı kapat baba. Tamam oğlum kapatıyorum. Allah Allah. Niye bu kadar dertlisin? Hem niye bu kadar dertlisin sen? Neyin var yani? Oh, baba içindeki canavarı ortadan kaldırmamız lazım. Ben bu gözlüğü taktığımdan beri yani rüyamda bir şeyler görüyorum. Diyordu ki ailenle konuşmak en sağlıklısı. Onlar senin dertlerini çözer. Sen de bu sayede içindeki canavardan kurtulursun. Yani baba o yüzden bir önce bu içindeki sinyali giderip kendi halime dönmem lazım. Yani o yüzden içimde pis büyük bir canavar var. Baba lütfen yardım et. Lütfen kendimi kontrol edemiyorum. Tamam oğlum tamam korkma. Şimdi ne yapacağız? Şimdi baba. Ha. Ne yapacağız bilmiyorum ben de. Bir dakika. Buldum ben. Şimdi baba.
Bu gözlükle beraber yani bu gözlüğü kıracaksın baba. Oğlum saçmalama, o gözlük sayesinde sen insanları dövebiliyorsun. Ne yapacaksın sen? Üf, unuttum ya, ne yapacağım? Kendini kontrol edebilirsin. Tamam. Baba bu gözlüğü kırma. Vazgeçtim. Şimdi baba. Ee, bu gözlüğün içine ışınlanacağız. Yani bu gözlüğün içine ışınlanıp benim oradaki sinyalimi kesmeye çalışacağız. O zaman yani bu gözlükteki bütün her şeyin biter. Ve bu gözlüğü de baba bir mezara gömeceğiz. Hani bu tehlikeli bir gözlük. Oğlum bu biraz saçma geldi ama biraz aksiyonlu geldi. Neyse hanım duymasın bizi ama hanım da gelir. Tamam baba hadi. Şimdi gözlüğü şey yapayım. İçinde portal var ama annemi de yanımıza getirelim hadi hadi. Yalnız kalmasın. Korkar belki. Oğlum tamam neyse. Hanım. Hanım buraya gel. Şimdi anne korkmamaya çalış, tamam mı? Yani bu normal bir şey. Sanki bir yere seyahat edermişsin gibi. Neyi seyahat ederim ben mesela? Oğlum. Canım oğlum. Anne ya bana öyle kötü gözlerle bakma ya. Bak seni bir insanların yanından kurtardım. Mahkemelik olmadın. Hapishanede de olmadın. Lütfen bana teşekkür et. Gurur duy benimle. Hanım şimdi sen bize bu gözlüğün içine gireceksin. Ve bu gözlükte oğlumuzun sinyalini kesmeye çalışacağız. Yani oğlumuzun nedenini öğreneceğiz. Oğlumuzun içine ne var? Neden bu kadar öfkeli? Neden bu kadar çok asabi? Bunu öğrenmeye çalışacağız. Yani oğlumuzun bütün duyguları gidecek bu sayede. Ondan sonra oğlumuz kendi haline dönecek. E bu kolay mı sanıyorsun? Hı, bu kolay mı sanıyorsun? Bu gözlüğün içinde kim bilir ne pislikler var. Anne ya. Hanım bak. Lütfen. Hanım bak. Lütfen böyle şey yapma ya. Anne bak bu gözlüğün içine gireceğiz. Sen de bizimle gel. Gelmeyeceksen şuracıkta otur. Sonra senin evini basarlar falan. Mahkemelik olursun. Hapishane falan. Tamam oğlum tamam geleceğim geleceğim. Tamam oğlum geleceğim ama yeter ki şu babanı duymak istemiyorum. Şimdi hepimiz bu gözlüğün içine gireceğiz, tamam mı? Tamam hadi el ele tutuşalım. Bir, iki, üç. Gidelim. Oh. Şu an gözlüğün içindeyiz. Öyle sanıyorum galiba. Bütün her yerde çünkü gözlük resimleri var. Oğlum burası neresi? Hanım korkma. Korkma sakın. Ha, ha, hanım birisi geliyor. Hepimiz görünmez olacağız. Görünmez pelerini alın. Aldım. Hanım onu nasıl çalıştırmayı becerdin? Görünmez. Hmm. Buralarda bir yerde bir ses var. Nerede ses var acaba?
Hmm. Bir yerde ses var ama öğrenemem. Neyse ben gidiyorum. Şimdi ha. Sinyalimin nerede olduğunu bulmalıyız. Tamam baba. Tamam oğlum. Hanım sen burada kal, tamam mı? Ya sen bize gel. Tamam tamam geliyorum. Korkunç burası. Hadi gidelim. Baba kapıyı aç. Açıyorum. Şimdi açtım kapıyı. Aha. Oğlum burada ne var? Tamam tamam. Sakin olun. Önümüzde büyük bir portal var. Bu portalın ne olduğunu bilmiyoruz ama önümüzde büyük bir portal duruyor şu an. O yüzden şimdi bu portaldan geçeceğiz, tamam mı? Hadi bakalım, korkmayan korkmasın. Benle misiniz? Sen neyiz oğlum? Ölümüne kadar. Tamam hadi. Tamam hadi oğlum, lütfen gidelim şuradan. Portal var. Hadi. Üçümüz birlikte gireceğiz. Bir, iki, üç dediğimde. Miyiz? Bir, iki, üç gidelim. Ha? Aman tanrım, gözlük cennetindeyiz sanki. Aa, şuna bak. Oğlum dursana, ne yapıyorsun? Çek şunu. Özür dilerim baba, bir an daldım ya. Hayatımda hiç böyle şeyler görmemiştim. Aa, gözlükler şu an uçuyor sanki. Baba dikkatli olun. Her an burada bir şeyler olabilir. O yüzden dikkatli olun baba. Tamam oğlum. Dikkatli olacağız. Tamam baba, şimdi gidelim. Hadi. Baba bu gözlüklerden bir tanesini seçmemiz lazım. Çünkü... Bir dakika. Aklıma okuyacağım ben. Nereye koyacağız? Şu gözlüğü bir yere koyacağız. Baba hatırladın mı? Demişti ya bizim patron. Eğer şu gözlüğü koyarsanız anahtar kilit açılır. Yani orada benim sinyallerim var. Bu gözlüğü de oraya koyarsak baba o zaman sinyallerim gider. Yani ben normal halime dönerim. Tamam oğlum. Hadi aklını oku. Ah. Baba. Şu lazerini burayı kır. Neden oğlum? Kır. Tamam kır. Ah. Aman tanrım. Aman tanrım bu. İşte anahtar burası. Baba gözlüğü yerleştireceğim ben. Tamam oğlum. Hadi yap. Sessiz ol. Hah. Ah. Yerleştirdim. Baba yardım et, çıkamıyorum.
Ah. Baba. Baba ne yapıyorsun? Oğlum iyi misin? Kulağım çınlamıyor artık. Baba. Anne ben artık iyi oldum. Oğlum. Tamam gel sarılalım sana. Anne. Ha. Ee oğlum buradan çıkma planı da yaptın mı? Siz ne arıyorsunuz burada? Ah. Hı? Sen çocuk, ben seni tanıyorum. Sen bensin. Ben senin derken biz buradan çıkmaya çalışıyoruz aslında. Bize yardım edebilir misin? Tabii yardım ederim ama sen neden buradan çıkmak istiyorsun şimdi? Ben senin ikinci klonunum. Yani buradan çıkmak istiyorsan ilk önce beni geçmen lazım. Öldünüz. Bay bay.